Bugün Minecraft Hardcore'da 100 gün boyunca hayatta kalıp bu sürede suyun altına mükemmel bir base inşa edeceğiz. Evet, yine her zamanki başlangıcımızı yapıyoruz. Taş eşyalarımızı da yaptığımıza göre artık bir köy arayışına başlayabiliriz. Tabii ki öncelikle buradaki domuzları avlamamız lazım ki köye giderken aç kalmayalım. Burada bir düzlük var aslında, yani düzlük varsa köy de vardır diye bir matematiğim var benim. Ne kadar doğru bilmiyorum ama düzlük bulduğum zaman köy bulmuş gibi oluyorum. Evet, sanırım bu matematik işe yarıyor. Bu arada hiçbir şekilde seed girmedim. Yani zaten açıklama kısmından siz de bu seed'e girebilirsiniz. Tamamen oyunun oluşturduğu bir seed. Demir golem gel bakayım şöyle. Umarım bana 5 tane demir vermişsindir. Eğer 5 tane demir vermediysen köylülerini öldüreceğim. Evet, köylüleri öldüreceğim ama tabii ki şu an değil. Neyse, 3 demirle de bir tane demir kazma yapalım. Şuradaki saman balyalarını toplayalım. Köylüler bizim için buraya hazırlamış. Ama sanırım sadece 15 tane saman balyası var. Neyse, 15 tane de yeter. Zaten 15 tane ile yaklaşık 40 tane ekmek yapıyoruz. Burada sanki bir maden var gibi. Umarım gerçekten derin bir maden vardır diyecektim ama yokmuş. Boşuna atladık buraya. O zaman köyden biraz uzaklaşıp güzel bir maden arayalım. Hatta sualtı base'imizi de buraya bir yere yapabiliriz. Fakat tam emin değilim çünkü okyanusun altına da yapabilirim. Oha, burada bayağı bir at var bu arada. Ben bu atların hepsini öldüreceğim çünkü deriye ihtiyacımız var. Şu an 20 tane deri topladım. Gayet güzel. Şimdi burada bir de maden var işte istediğim gibi. Ama madene girmeden önce ufak bir odun toplasak fena olmaz. Çünkü hem baltamız kırılacak hem de aşağıda kalkan yapmamız gerekecek. 31 tane tahta muhtemelen yeter bize. Hava da kararıyor. Girelim. Şu kömürleri almaya çok üşendim. Zaten kömür buluruz diyecektim. Burada zaten varmış. Oo, bir dakika. İskelet spawn olmuş. Bunu dodge'laya dodge'laya öldürmemiz lazım hemen. Tamam, çok güzel. Orada demir var. Umarım fazladır. 2 tane gibi gözüküyor da bak bir tane daha iskelet var. Bir dakika. Tamam. Öldürdük ama 3 kalbimiz var. Şu an bir tane daha iskelet gelirse ölürüz. Hemen canımı doldurmam lazım. Bak Creeper geliyor. Creeper bir durur musun? Dur bak orada. Valla baltamızı da kırdık. Yeni bir balta yapalım. Hatta demirden balta yapacağım. Şöyle 2 tane fırın yaptım. 8 tane demirimiz varmış. Güzel. Şunları falan da toplayalım. 11 tane daha demir çıktı. Yani set yapacak kadar demirimiz yok ama en azından chest plate falan yapabiliriz. Şimdi bir tane chest plate, bir tane de pantolon yapıyorum. Ekstra olarak bir tane de kazma yapacaktım ama kalkanımız yokmuş. Bir de kalkan yapalım. Tamam, 2 tane de kalsın. Şimdi buradaki suyun devamı var mı acaba? Devamı yok. O zaman buradan kendimiz bir maden açmaya çalışacağız. Oo, elmas bulduk. Hem de normal elmas. Uzun zaman sonra ilk defa normal elmas buluyorum. Bir dakika, sınama yerine denk geldik. Buraya girmeli miyim hiçbir fikrim yok. Hiç de giresim yok aslında. Yani gürz dışında adam akıllı loot çıkmıyor buradan. Gürze de şu an açıkçası ihtiyacım yok. O yüzden gelirsek daha sonra geliriz. Oo, bir dakika.
Bir madeni açtık şu an. Umarım büyük bir madendir. Şuradaki demirleri toplayalım. Şu an 21 demirimiz var. 21'ini de eritip set yapmaktansa bir tanesini eritip kazma yapacağım sadece. Çünkü şu an setimizi tamamlamamıza gerek yok. Kendime güveniyorum. Oo, orada elmaslar var. Bir dakika. Oraya kadar gidebilir miyim? Gidemem. Yeni bir kazma yapmam lazım. Kazma yaptıktan sonra gidebiliriz. Biraz uzun sürecek aslında oraya kadar gitmem. Yani neden böyle daracık bir geçidi var bilmiyorum. Ama sonunda elmas olduğu için umurumda değil. Umarım şu iskeletler beni görmeden bir bloktan çıkabilirim. Tamam, iskeletler görmedi, güzel. Şimdi yanlışlıkla bir yere düştük. Ama neyse ki çok derin değilmiş. Oo, bir dakika. İkisi birden vuruyor bana. Tamam, birisi gitti. Sıra sende. Niye o kadar fazla vurdular bilmiyorum. Ama burada bir sürü elmas var. Aynı zamanda bir sürü mob. Şu creeper'lar bir patlasın. Ardından elması alabiliriz. Bir dakika, zombiler de geliyor. Tamam, sanırım şu an etrafımızdaki tüm mobları temizledik. Şuradaki elmasları da alalım. Ve tabii ki şuradaki elmasları da. Oha, bir dakika, burada da elma... Niye bu kadar fazla elmas var? Şu an 15 elmasımız var. Bir tane elmas kazma yapalım. Demir ve taşı artık atabiliriz. İhtiyacımız yok. Hatta kendime bir tane ayakkabı, bir tane de kask yapacağım. Full set olalım. Hop, şöyle parkur yapa yapa gidiyoruz diyecektim. Keşke gitmeseydik. Ben niye böyle bir şey yaptım? Oo, bir dakika, bir dakika. Şöyle kendimi kapat. Of, tamam. Çok korktum. Bir an öleceğim sandım. Gerçekten çok gerici bir andı. Tamam, canımız doldu, artık çıkabiliriz. Hatta şu creeper bir patlasın. Güzel. Bir dakika, iskelet nasıl ölmedi lan? Ne oluyor? Bir de örümcek gelmiş. Şurada elmas var ama almaya üşendim. O yüzden şuradaki elması alacağım. Maden daha bayağı derinlere gidiyor. Orada da elmas var. Hatta şurada da elmas var. Burada da elmas var. Her yerde elmas var. Ama hep birer birer çıkıyor nedense. Yani şöyle üçlü dörtlü çıksa mükemmel olur. Aynen bu şekilde. Ya iskelet bir dur kurban olayım, ben elmas toplayacağım. Seninle bir derdim yoktu. Ne kadar çok zombi köylü var bu arada. Havuç düştü bir de zombi köylüden. Şu an 12 elmasımız var. 8, 7 daha 15. Yani ufak bir matematik hesabı yaparsak toplam 22 elmasa ihtiyacımız var. Ama bence bu madenden daha fazla elmas bulamayız. Oo, bir dakika. Bir tane daha elmas bulduk tam bunu dediğim anda. Ve bir elmas daha bulduk. Hatta 3 tane çıktı. Ve bir tane daha elmas. Ve oha, bir dakika. Şuna bak, yan yana kaç tane elmas çıktı böyle. Bugün elmaslar hep dip dibe çıkıyor bu arada. Yani şuraya bakın, 3 tane yan yana elmas. Gerçi 27 elmasımız var aslında. Daha fazla elmas toplamamıza gerek yok ama tabii ki bunları da alacağım. Almazsam içimde kalır. Aç gözlülüğüm başa bela. Ama tabii ki şu elması almayacağım. Artık çıkacağım, yeter. Yani maden daha ilerliyor aslında. Oha, bir dakika, neredeyim lan ben böyle? Bayağı büyük bir yerdeyiz ve bir sürü elmas var etrafta hala. Ama hiçbirini almayacağım. Gerçekten çok üşendim artık, yeter. Fakat şu an fark ettim, biz gerçekten hiç demir toplamadık. Muhtemelen şu an elmas sayımız demirden daha fazladır. O yüzden biraz da demir toplamamız gerekiyor. Tabii şu elmasları da aldıktan sonra önüme kadar çıkmışken alacağım.
Şu an 35 demirim, 41 de elmasım var. Bence artık çıkabiliriz. Bu kadar maden bize fazlasıyla yeter. Sonunda dışarı çıkabildim. Hava da kararmış. Keşke yanıma yatak alsaydım ama neyse, köye gidelim. Zaten çok fazla uzakta değiliz. Köylüler, sizi gerçekten özlemişim diyecektim oğlum. Ne oluyor bu ne böyle? Demir golemi öldürmek sanırım bir hataydı, Allah kahretsin. Bunlar ne böyle? Sapıklara bak. Bir dakika, burada yatak yok. Aslında o zombilerin hepsini öldürmek isterim. Güzel XP olur. Şöyle bir bakalım. Evet, buraya doğru geliyorlar. Gelin bakayım. Bir iskelet gelmediği sürece hiçbir problem yok. Oha şun. Bir dakika, oha vurdu bana. Nasıl vurdun oğlum sen? Elinde kılıçlı olan vurdu sanırım. Önce bir şu kılıçlıyı öldüreyim. Bayağı fazla vuruyor çünkü. Keşke şu an bir kılıcım olsaydı. Bak bak, daha geliyorlar. Şu an gerçekten çok garip bir an yaşıyorum. Bak bir tane daha kılıçlı geldi. Ne oluyor oğlum böyle? Bu kadar spawn olmanız normal değil. Yani sadece bir seviye kazandık bu arada. Keşke kesmeye uğraşmasaydım. Umarım köydeki köylüleri öldürmemişsinizdir zombiler diyecektim de etrafta hiç köylü gözükmüyor. Gerçekten öldürmüş olabilirler. Umarım böyle kötü bir olay yaşanmamıştır. Bir tane köylü var burada. Biri daha burada. Yani çoğu hayatta en azından. Şimdi bir yere geçici olarak sandık yapıp envanterimi boşaltmam lazım. Gerçekten çok karışık gözüküyor. Ondan önce bir şuraya şeker kamışlarını ekeyim ve iki tane sandık yapalım. Şöyle tüm envanteri boşalt. Aslında demirleri eritmeye koyabiliriz. Ve elmaslarla da setimizi tamamlayalım. 23 elmas da arttı bu arada. Bir tane elmas çapa yapacağım. Gerçekten neden yaptım bilmiyorum ama zenginlik göstergesi. Şimdi sualtı base'imiz için gerçekten bayağı bir kuvarsa ihtiyacımız var. O kuvarsı toplamadan önce de tabii ki kazmamıza bir servet büyüsü basmamız lazım. Serveti de kütüphaneciden çıkartacağım. Ama öncesinde bir kılıç ve kürek yapmayı unutmuşum. Ben bir dakika, niye tahta kürek yaptım? Kafam karıştı. Tamam, güzel. Şu an tüm eşyalarımız elmas. Şuradaki çakıllardan çakmak taşı çıkartalım. Bir tane çıktı bile. 4 tane çakmak taşı çıkarttım. Gerçi 5 olursa fena olmaz. Tamam, 5 tane oldu. Çünkü bir tane de çakmak yapmamız gerekecek. Şimdi güzel bir orman bulalım. Şurada orman var. Bayağı bir odun toplayacağım ki servet almak için yeterli zümrütümüz olsun. Muhtemelen 3 stek odun falan yeterli olur. Şu an 2,5 stek odun topladım. 3'e gerek yok aslında. Muhtemelen 2,5 da yeter bize. Şimdi umarım köyde yeteri kadar köylü vardır. 2 tane huysuz köylü var. Yani bu da demek oluyor ki yeterli köylü olma olasılığı çok düşük. Bir tane de çocuk köylü var zaten. Evet, bu köy gerçekten hiç hoşuma gitmedi. O yüzden yeni bir köy arayacağım. Şuradan eşyalarımı ben bir toplayayım. Sadece gerekli olanları alacağım. Zaten hepsini alamayız muhtemelen. Tamam, bunlar kalabilir. Şuradan çocuk köylünün yatağını da çalalım. Artık kaçabiliriz. Burada bir lav kuyusu var bu arada. Hazır bulmuşken buradan obsidyen toplayacağım. Çünkü ihtiyacımız olduğu zaman bulamıyoruz. Şöyle hepsini obsidyene çevirelim. Tamam, 14 tane işimizi görecektir. Ve yeni bir köy bulduk. Çok güzel. Şuradaki saman balyalarını da toplayalım. Yemeğimiz çok azaldı. Buradaki golemi kesmeyeceğim. Yalnız bir dakika, burada da mı kütüphaneci var? Yok, kütüphaneci yokmuş. Ama bayağı bir köylü var bu arada burada. Çok güzel.
Tam istediğim gibi. Hemen buraya da yerleşelim. İki tane okçu masası yaptım. Köylülere gelin bakayım buraya. Tamam, bu istediğim gibi. Hem çubuk alıyor hem de ok satıyor. 39 tane zümrüt kastık. Servet 3 almak için muhtemelen bu kadar yeter. Şimdi servet 3 çıkartalım. Servet 3 çıkaramadım ama ganimet 3 çıkarttım. Tabii ki ganimet 3 çıkartmışken kaçırmam. Şimdi şuradan kürsüyü bir geri alalım. Bu ganimet 3 burada kalsın. Ben de tekrardan biraz daha zümrüt kasıp servet 3 almaya çalışayım. Az önce kaydı açmayı unutmuşum. Ben servet 3'ü kazmaya bastım. Burada servet 1 çıkarttım. Ve 4 tane servet 1 alıp onları örste birleştirdim. Ardından ise servet 3'ü de kazmaya bastım. Bu neredeyse tüm seviyemi bitirdi ama zaten şimdi bayağı bir kuvars toplayacağız. O kuvarslar sayesinde XP'mizi geri toplarız. Şimdi hemen şuraya bir portal yapıyorum. Umarım güzel bir yerde spawn oluruz. Ve yani çok da güzel bir yer değil burası. Şuradan kazıp bir düzlüğe çıkmamız lazım. Kazarken de birkaç tane kuvars çıktı. Bunları da alalım. Bir dakika. Şu an kazarken Fortress'a denk geldim. Bu nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Şu an Fortress'ın girişini dahi bulamıyorum. Evet. Şu an Fortress'tayız. Oo, burada bayağı kuvars var. Hemen Blaze spawner'ı da buradaymış. Aslında gelmişken biraz da Blaze tozu toplayalım. İki tane düşmüş, güzel. Yeni Blaze'ler spawn olurken ben de buradaki kuvarsları topluyorum. Zamanımızı israf etmeyelim. Şu an 7 tane topladım. Hemen şu spawner'ı kırıyorum. 7 tane bize yeter. Şu an Fortress'ta çok fazla bir işimiz kalmadı ama açıklığa çıkmak için Fortress'ı kullanabiliriz. Kendimiz kazmaktansa. Oo, bir dakika. Burada Warped Forest da mı var yoksa? Yani bunlar olduğuna göre Warped Forest da olması lazım. Evet. Hemen yanımızda Warped Forest var. Keşke ganimeti basmış olsaydım. Direkt Ender incilerini toplardık. Neyse, bir daha geliriz buraya. Şimdi bir açıklığa çıkmamız lazım. Aslında burada bayağı kuvars var. Yani illa açıklığa çıkmamıza gerek yok. Buradaki bulduğumuz kuvarsları toplayarak tamamlamaya çalışacağım. Evet, şu an bu kadar kuvars topladım. Daha fazla toplayamıyorum çünkü kazmam kırılacak. Ama muhtemelen bu kadar yeter zaten. Şimdi burada da hava kararmış, bir uyuyalım. Ve ardından bir kazmamızı tamir edelim. Şöyle 3 elmasa neredeyse full can yapıyoruz. Ardından kılıca ganimet 3 basalım. Bu arada ben geri döndüm ama bizim su altında nefes alma iksiri yapmamız lazım base yapmak için. O yüzden bir Fortress'tan Nether yumrusu toplayalım. Tabi birkaç tane de Blaze bulursak fena olmaz. Orada bir tane Blaze var. Şu domuz adama vurmadan aslında tamam. Kaçtı o zaten. 3 tane Blaze çubuğu düştü bir tane öldürünce. Burada da spawner varmış zaten. Tamam, 4 tane çubuğumuz, 20 tane de tozumuz var. Bu bize yeter. Nether yumruları da burada. Şunların hepsini toplayalım. Bir de son olarak buraya kadar gelmişken aslında bir Warped Forest'tan birkaç tane Enderman keselim. Yanıma tekne almadım ama kesebiliriz herhalde. Burada bir Enderman var. Bir taneyi kesince 2 tane inci düştü. Güzel.
Böyle birkaç tane kessek yeter. Ve şu an 14 tane incimiz var. Artık normal dünyaya dönebiliriz. Şimdi ise biraz balon balığına ihtiyacımız var. Fakat hiç örümcek ağımız yok. O yüzden gece olmasını beklememiz lazım. Güneş de batmak üzere zaten. Hava kararırken biz de bir sualtı tapınağı bulalım. Çünkü prizmarin bloğuna da ihtiyacımız var. Güzel, burada bir örümcek var. Şunu bir keselim. Ve direkt içinden iki tane ip düştü. Eğer yanlış hatırlamıyorsam iki tane ip yetiyor olması lazım. Evet, yetiyormuş. Şimdi büyük bir okyanus bulup tapınak aramamız lazım. Biraz okyanus anıtı aradıktan sonra prizmarin bloğu yerine daha güzel bir şey aklıma geldi. Hem daha kolay olacak hem de prizmarin bloğu o kadar güzel gözükecek. Şimdi şuradan biraz balon balığı toplayalım. Güzel, iki tane kirpi balığı topladık. Etkisi var mı bilmiyorum ama buraya kendime daha küçük bir su alanı yaptım ki daha kötü balıklar gelsin. Ama muhtemelen etkisi yok çünkü bayağı bir uzun sürdü toplamam. Şimdi şuradaki kumları toplayalım. Zaten base için de cama ihtiyacımız olacak. Şurada rahibin evi var. Oradan iksir standı alabiliriz. Yapmamıza gerek yok. Şimdi 3 su şişesini de koyuyorum. Yanıma blaze tozlarını almamışım. Şöyle blaze tozunu koyalım. Ardından bir tane nether yumrusu ve bir tane kirpi balığı. Son olarak da bir tane redstone koyuyoruz ki süreleri uzasın. Aslında bir 3 tane daha yapsak fena olmaz. Base'i yapmamız birazcık uzun sürebilir. Tamam, bunlar olmuş. Güzel, 3 tane daha yaptım ve toplam 48 dakika suyun altında nefes alma iksirimiz var. 48 dakikada da base'i yaparız diye düşünüyorum. Şu an gerekli olan neredeyse bütün her şeyi topladım. Şuradan kuvars bloklarını da alalım. Zaten başka bir şeye ihtiyacımız olursa buraya tekrar geliriz. Şimdi güzel bir okyanus ya da derin bir deniz bulmamız lazım. Burada bir deniz var ama burası güzel olmaz bence. Biraz daha derin bir deniz lazım bize. Burada bir yıkık portal bulduk. Hemen bir bakalım. İçinde hiçbir şey yok. Güzel. Burada büyük bir okyanus bulduk. Buraya base yapabiliriz. Tabii ben sürekli git gel yapmamak için şöyle bir şey yapacağım. Buraya iki tane sandık yapıp envanterimi boşaltacağım ve köyde kalan diğer eşyaları da getireceğim. Zaten köy pek fazla uzakta değil. Evet, diğer eşyaları da getirdiğimize göre artık evin yapımına başlayabiliriz. Ve base'imizi tamamladım. Düşündüğümden daha basit oldu bu arada. Ben biraz daha zorlar diye bekliyordum. En çok zorlayan kısım bu içerideki suları yok etmek oldu. Base'e giriş bu şekilde. Yani buraya geliyoruz. Tuzak kapısını açıp buradan giriyoruz. Dış görüntüsünü de göstereyim. Yani bence dış görüntü olarak da güzel. Aslında şu alt kısımları kuvars merdiven değil de kayrak taşı merdiveni yapsak daha güzel olabilirmiş. Onu şu an fark ettim. Şimdi Ender Dragon'u kesmeye gidebiliriz. Fakat kesmeye gitmeden önce şöyle bir şey yapacağım. Şuradan obsidyen alacağım. Çünkü Stronghold'da büyü masası yapacağım. Hem oradaki kitaplıklar sayesinde büyü masasını maxlamayla da uğraşmak zorunda kalmayız. Tamam, 4 tane obsidyen yeter. Fakat Stronghold'a gitmeden önce tabii ki yay almamız lazım. O yüzden köye geri dönüyorum. Umarım okçu köylerimize bir şey olmamıştır. Şuradan biraz odun toplayalım. Tamam, bence 25 tane yeter. Okçu köyler şu an etrafta gözükmüyor diyecektim, oradalar. Odun yetmedi. Şuradan birazcık odun çalalım. Tamam, şu an yeterli.
Bir zümrüte yay alıyorum ama bir dakika, bu ok satmıyor. Sen satıyor musun? Sen de satmıyorsun. Bizim okçu köylülerden birisi ölmüş. Yeni bir okçu köylü yapmamız lazım. Tamam, şu an bu ok satıyor. Tahminimce bu kadar ok yeterli olur. Daha fazlasına gerek yok. Şöyle göze atalım. Nereye gösteriyor? Buraya gösteriyor. Şu an suyun içini gösteriyor. Bir daha atalım. Evet, tam olarak suyun içini gösteriyor. Sanırım burada bir yerde. Buradan kazalım. Oo, Stronghold'u bulduk. Biraz tuhaf bir Stronghold. Tamam, kütüphane burada. Hemen bir büyü masası yapıyorum. Şuraya koysak maxlanır mı acaba? Bakalım. Yok, maxlanmıyor. Peki şöyle koysak böyle de maxlanmıyor. Birkaç tane daha yanına koymamız lazım. Yanıma odun almadım aslında ama neyse ki şurada odunlar var. Bu arada sandıkta ne var acaba? Koruma 3, kırılmaz güç güzel. Bir de atılma var. Atılma işimize yaramaz. Gerçi bir dakika, şuraya koysak maxlanır mı? Bence maxlanır. Bir tane kitaplığa daha ihtiyacımız var. Onu da şöyle koyalım. Tamam, şu an max. Bu arada ben yanıma bileme taşı da almamışım. Onu da şu an yapmamız lazım. Taş erirken biz de üst kattaki sandığa bakalım. Burada hiçbir şey yok. Şuradan bileme taşını da yaptım. Şimdi yayda alev var. Alev istemiyorum. Kırılmaz güç geldi şimdi. Ona da ihtiyacımız yok. Bak yine kırılmaz güç geldi. Şu an güç 3 geldi. Güzel. Güç 3'ü basabiliriz. Ardından kılıçtaki ganimeti siliyorum. Çünkü keskinlik istiyorum. Keskinlik 3 geldi. Bunu da basalım. Oo, savurma 2, kırılmaz güç geldi. Ardından zırha basabiliriz. Zaten lapisimiz bitmek üzere. Kırılmaz güç gelmiş. Şu an koruma 4 geldi. Çok güzel. Bir de pantolonda koruma gelirse diyecektim. Koruma 2 geldi. Olsun. Çizmeye de ateş koruması gelmiş. Onu basalım. Ve son olarak kaskada koruma 3 basıyorum. Tamam, şu an hiç yoktan iyiyiz. Artık ejderhayı kesmeye gidebiliriz. Ve portal burada. Son olarak eksikleri de kontrol ediyorum. Herhangi bir eksiğimiz yok. Evet, gidebiliriz. Bir dakika. Çok kötü bir yerde spawn olduk. Yanımda bloğum yok. Umarım bloğumuz yeter. Tamam, yeter. Sıkıntı yok. Bir an çok korktum bu arada blok yetmeyecek diye. Hatta yukarıya bile çıkabiliriz. Şimdi en yüksek kule şu gibi duruyor. O yüzden buna çıkacağım. Hemen şu kristali patlatalım. Ardından diğerlerini. Oo, bir dakika, nefes attı altımıza. Tamam. Neyse ki tutmadı. Bir saniye, her yerim nefes oldu. Ben buradan nasıl ineceğim? Şöyle atlasak aslında tamam. Güzel, vurmadı nefes bize. Şimdi kristali kalmamış olması gerekiyor kafesler haricinde. Kalmış orada bir tane. Ama neyse ki alçakta. Şu kafesleri halledelim. Onu da hallederiz. Bu bir ve bu da iki. Son olarak şu kaldı. Onu da patlattık. Artık ejderhayı öldürebiliriz. Bu arada güç 3 neredeyse hiç fayda etmedi. Yani büyüsüz yay gibi vuruyor şu an. Güzel, ortaya geliyor. Canı da bayağı bir azaldı. Oha, kafasına vurdum diye galiba az önce çok fazla bir hasar vurdum. Şu an bence öldürebiliriz. Oo, bir dakika. Nefes attı, az kalsın ölecektim. Şuraya girelim. Çok fazla vuramayacağız. Güzel, ortadan kalkmadı, hadi. Hadi, çok az canı kaldı, hadi. Ve kalktı. Bence yayla öldürürüz şu an. Çok fazla yükselmeden. Hadi, çok yükselmedi daha. İki vuruşluk falan canı kaldı. Bak, kulelerin arkasına geçiyor ve öldü, güzel. Sonunda. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Eğer bu tarzda videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.